Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İmam Gazali rahmetullahi aleyhin Eyyühel Veled adlı kitabını okumaya devam ediyoruz. İmam Gazali, ey oğul, sana 8 şey tavsiye ediyorum. Bunları kabul et ki kıyamet gününde ilmin senin düşmanın haline gelmesin. Bunlardan dördüyle amel etmen, dördünü ise terk etmen gerek dedi ve terk edecekleri saydı. Ve şu anda şu maddedeyiz. Dördüncü maddedeyiz. İdarecilerden gelen hediye ve ihsanları bunların helal olduğu bilinse dahi kabul etmekte yapılmaması gereken bir şeydir. Çünkü bunlara tamah etmek dini ifsat eder. Bunu yapmanın neticesinde yağcılık, ikiyüzlülük ve zulümlerine onay vermek durumu ortaya çıkar. Bütün bunlar ise dinde fesadın zuhur etmesidir. Onlardan gelen ihsanları kabul edip dünyalıklarından yararlanmanın en hafif zararı onları sevmektir. Birini seven ise zorunlu olarak onun uzun ömürlü olmasını da istemiş olacaktır. Zalimin uzun ömürlü olmasını istemek de ise Allah'ın kullarına zulmetmeyi ve alemin harap olmasını arzu etmek vardır. Din hususunda ve akıbet için bundan daha zararlı ne olabilir? Şeytanların seni aldatmasından korun. Bazı insanların sana ondan gelen paraları alıp fakirlere dağıtmanın en uygun ve güzel yol olduğu, aksi takdirde o idarecilerin bu parayı zaten kötü yollara, günah işlere harcayacağı, senin zayıf insanlara harcamanın onların harcamasından daha hayırlı olduğu hakkında sözlerine de kulak asma. Melun şeytan birçok kişiyi bu vesvese yoluyla mahvetmiş, helaka sürüklemiştir. Biz bu konuyu İhya-ı Ulumiddin'de açıkladık. Oraya bakarsın. İki madde saydı. Bir, sana sultandan gelen hediyeyi alma. Bu hediye bildiğiniz anlamda bir hediye değil sadece. Der ki senin vakfına yardım yapıyorum. Senin derneğine yardım yapıyorum. Senin hizmetlerine maddi bir destek gönderiyorum. Ya örnek veriyorum. Senin medresenin ihtiyacını karşılıyorum. Senin medresenin ben ısıtma tesisatını yapacağım. Senin medreseni ben bir boyatayım be. Herhangi bir şey olabilir. Alma, alma. Niye? Sen onunla böyle görüşmeye başlarsan onu sevmeye başlarsın. Çünkü sana iyilik yapıyor. İnsan kendisine iyilik yapanı sever.
Sen diyeceksin ya işte bizim eksiğimizi gideriyor. Vakfımızın maddi yardıma ihtiyacı var. Maddi yardım yapıyor. Vakfımızın elektriğini, suyunu, doğalgazını ödüyor. Kâr kârdır. Biz burada yine aynı şey yapıyoruz. Biz burada ilim öğreniyoruz. Allah'ı anlatıyoruz diyorsun da sen onunla muhatap oluyorsun. Ve o muhatapta o veren, sen alansın. Ve insan kalbi bu. Ona meyledersin. Meyl etmesen bile bak o senin hizmetlerine yardım ediyor ya, para yardım yapmaya başladı ya, sen de almaya başladın ya. Sen onu eleştirebilir misin? Yapabilir misin bunu? Yapamazsın. Niye? Musluğu kapatmış olursun. Ve şunu düşünürsün. Şeytan sana şunu düşündürür. Ya ama şimdi bak, ben bunu eleştirmiyorum, hatasını söylemiyorum ama bak buradan da biz burada 100 tane hafız yetiştiriyoruz. Bak hayır yapıyoruz. Neyle yapıyorsun hayır? Neyle? Haramla yapıyorsun. Haramla. Sen zalim bir yöneticinin yolladığı parayı alıyorsun. Onu da hafıza yediriyorsun. Sonra da hafız yetiştirdim diye övünüyorsun. Bir de işte ondan para geliyor. Ben o parayı alıyorum. Fakire fukaraya dağıtıyorum. Yemiyorum. Vakfa da almıyorum. Alıyorum, ihtiyaç sahiplerine dağıtıyorum. Ya arkadaş bak bu sana yaranmaya çalışıyor. Sana yanaşmaya çalışıyor. Niye? Kendi iktidarına meşruiyet kazanacak. Meşruiyet kazanacak. Seninle fotoğraf çektirecek. Onu paylaşacak. Televizyonda, sosyal medyada paylaşacak. Ve senin vasıtanla Müslümanların oyunu alacak. Ve bu işte siyasal İslamcılık. <laughs> Ve kendisine İslami bir kisve giydirmiş olacak. Müslüman dindar kostümü giymiş olacak. Kiminle giymiş olacak? Seninle. Senin yüzünden, senin sayende, senin vasıtanla. Seninle poz verdiği zaman seni hoca bilenler diyecek ki bu bizim hocamız da bu kadar samimi ise demek ki bu adam düzgün bir adam. Ya ateşle oynamış olacaksın. Ateşle.
Sen harama aracılık etmiş, destek olmuş olacaksın. Sonra diyeceksin ki ama ben haramı işlemedim. O yaptı. O yaptı da sen onun iktidarda kalması için ona oy topladın. Yok ya benim ağzımdan bir kere bile ona oy verin çıkmadı. Ağzından çıkmadı ki. Durdun yanında fotoğraf çektirdin. Tebessüm ettin. Aynı masaya oturdun yemek yedin. Oturdun yan yana oturdun sohbet ettin. Kahve içtin. Ben de halkım bakıyorum. Benim bu hoca efendinin yanındaysa bu. Demek ki düzgün adam. Biz yanlış anlamışız. Hocamız bilmez mi yanlışı doğruyu? Ya. Bir tane daha bir şey var. Müthiş bak. 1000 yıl önceden bugünü tarif etmiş. Ben bunun yaşanmışını biliyorum. Diyor ki bak. Diyor ki o parayı ben almazsam o para başka bir yere gidecek. Harama harcanacak. Ben onu helal harcayacağım için alayım. Bakın arkadaşlar. Bu ülkede birçok İslami vakıf, İslami dernek Avrupa fonlarından destek alıyor. Daha önce de Almanya'dan falan, bu Avrupa fonlarından önce de ben isimleri bende var biliyorum yani. Avrupa fonlarından destek alıyorlar şimdi. Daha önce de Almanya'nın destek alıyorlardı. Ben bir tanesinin, Avrupa'dan destek alan bir tanesinin yönetimindeki birisine sordum. Ne dedi biliyor musun? O parayı biz almasak Türkiye'de başka yerlere verecekler. LGBT savunanlara verecekler mesela. Bak arkadaşım, İmam Gazali neden büyüktür biliyor musun? Biz 2025'teyiz. O 1000 sene önce bunu söyledi. 1000 sene önce söyledi. Bunu yapacaklarını 1000 sene önce yazmış buraya. Nasihat etmiş talebesine. 1000 sene önce. Ben şahidim ya. Bana dedi ki bunu Avrupa Birliği veriyor. Burada gençlik faaliyetlerine veriyor. Biz de Gençlik Derneği gözüküyoruz. O vasıtayla bu parayı almaya hak kazandık. Biz almasaydık onu Türkiye'de belki de bir LGBT derneğine verecekti. Aha. Şimdi anladınız mı? Neden benim sosyal medya <laughs> hesaplarımda İmam Gazali'nin askeri yazıyor? İşte benim komutanım <laughs> İmam Gazali. Velhamdülillah.